Bir otomotiv şirketinin eşit uzunluktaki park yerlerinden birine aynı marka otomobiller, otomobiller aralarında ellişer santimetre, diğerine aralarında yüzer santimetre boşluk olacak şekilde park edilmiştir. Hem şekil bir hem şekil ikide duvarlar ile otomobiller arasındaki mesafe elli santimetredir. Ee, şekil bir ve şekil ikideki otomobil sayılarının toplamı en az kaçtır demiş. Ee, şimdi arkadaşlar burada iki yüz, iki yüz artı elli, iki yüz artı elli, iki yüz artı elli şeklinde tekrar ediyor. Yani bunun tekrarı iki yüz elli santimetre, iki yüz elli santimetre olarak tekrar ediyor. Ee, en sonunda soldan başlayarak, bakın soldan başlayarak tekrar ettiğim için e, şu arabayı kapsayan, yani şurada bir boşluk olacak. elli santimetre. Şurada bir araba olacak. E, şu araba ve şuradaki boşluk iki yüz elli santimetre olacak. Daha sonra yine buradaki araba ve buradaki boşluk iki yüz elli santimetre olarak tekrar edecek. Yani arkadaşlar bu araba ve boşluk arası iki yüz elli santimetre tekrar ederken yalnızca şurada bir elli santimetre artış olacak. Yani iki yüz elli santimetre, iki yüz ellinin iki yüz elli santimetre olarak tekrar edip artı elli santimetre artış gösterecek. Buraya baktığımızda şimdi e, şuranın iki yüzün ve yüzün e, tekrarını görüyorum. Yani iki yüz santimetre araba ve yüz santimetre boşluk toplamda üç yüz santimetre yapıyor. Yine şurada iki yüz santimetre araba, yüz santimetre boşluk. Burası üç yüz yapar. iki yüz santimetre araba, yüz santimetre boşluk, üç yüz santimetre. Şimdi yine burada bir yüz santimetre boşluk var ve burada bir araba var. Buranın da bir iki yüz santimetre, yüz santimetre boşluk olduğunu varsayarsam burası üç yüz santimetre olarak ilerliyor. Ama arkadaşlar bakın burada bir araba ve bir de elli santimetre boşluk var. Ve benim şu en başta kalan yine bir elli santimetre boşluğum vardı. Şu elli santimetrenin şuraya nakledildiğini varsayarsam yine iki yüz santimetre artı şuraya da elli santimetre gel, gelir. Yine iki yüz santimetreye yüz santimetre yaparak yine buranın uzunluğunu yine üç yüz santimetre bulmuş olurum. Yani burası üç yüz olarak tekrar edecek ve aynı e, uzunluğu bulmuş olacağız. O zaman burada iki yüz ellinin ve e, iki yüz ellinin ve üç yüz santimetre tekrar edecek. Tekrar sorularını ekok ile buluyorduk. E, o zaman iki yüz elli ve üç yüz tekrar ettiği için iki yüz elli ve üç yüzün ekokunu alalım. iki yüz elli ve üç yüzün ekokunu alırsam e, ikiye bölerim yüz elli, yüz yirmi beş. Bunların kolayca ikiye bölündüğünü görüyorum. yüz elliyi beşe bölersem otuz, yüz yirmi beşi beşe bölersem yirmi beş. Yine bunların kolayca beşe bölündüğünü görüyorum. Buradan altı, buradan beş geldi. Daha sonra beş ile altı aralarında asal. Direkt bunları çarparım. Direkt bunları çarparsam arkadaşlar aralarında asal olan sayıların ekoku çarpımlarıydı. Ben buradan ekokunu iki çarpı beşin karesi çarpı otuz olarak bulmuş olacağım. Buradan da ne gelir? Ee, otuz ikiyi çarpalım altmış. altmış ile yirmi beşi çarparsak altmış ile yirmi beş çarparsak bin beş yüz gelecek. Yani arkadaşlar burası bin beş yüz santimetre olabilir. bin beş yüz K mı? Bana en az sorduğu için bin beş yüzün birinci katını almış olacağım. Ee, o zaman bin beş yüz santimetre ise bin beş yüz santimetrelik uzunluğu iki yüz elli santimetreye arı, ayırırsam arkadaşlar buraya beş araç beş araç sığabilir. Ee, buraya ayırırsam arkadaşlar buraya da bin beş yüzü üç yüze böldüğümüzde altı araç, altı araç sığ-, sığacak. O zaman e, otomobillerin sayılarının toplamı en az on bir olacaktır. beş artı altıdan e, en fazla on bir gelecek.